Merhaba sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Ve tabii ki deste seçmeli açılımlarla ilgileniyorsanız ikinci kanalım olan Ruh Eşim Tarot'ta da bekliyor olacağım sizleri. Aşağıda da linkini veriyorum. Şimdi bakalım Aslan Burcu'nun neler bekliyor. Ops. Bir kere daha şöyle yapalım. Aa. Aslan Burcu genel. Evet sevgili Aslan Burçları, şimdi ilk kartımıza baktığımız zaman bırakmak kartı karşımıza çıkıyor. Bu ne demek? Ee, normal tarot destesindeki ölüm kartı olarak bunu yorumlayabiliriz. Zaten baş melek Azrail. Bir dönemin ya da durumun sonu, ruhsal dönüşüm ve tabii ki bu bitişten sonra hayatımıza artık kaldığı yerden devam etme vaktinin geldiğini bize gösteren bir karttır ölüm kartı. Bir bitişiniz ve yeniden bir başlangıcınız var gözüküyor sevgili Aslan Burçları. Bakalım. Bir değişim, dönüşüm, transformasyon süreci sizleri bekliyor. Evet. Ve bu de, neyse artık bu geride bıraktığınız, bırakmanız gereken şey her neyse arkadaşlar, bu sizin için hayrınıza bir karar olacak, adil bir karar olacak. Anlatabiliyor muyum? Bu artık zaten bu zamana kadar yapmanızın vakti geldiği bir karar alacaksınız sevgili Aslan Burçları. Kimileriniz için e, mesela e, bir sözleşmenin bitişi manasına da gelebilir bu. Herhangi bir sözleşme olarak bunu düşünebilirsiniz. İkinci kartımız arkadaşlar toprak üçlüsü kartı. Bu da yaratıcılığımızı kullanarak ortaya bir şeyler çıkarmamız, çıkardığımızı gösterir. Ve özellikle bunu yaparken de hem fikrine güvendiğimiz insanların, onların da fikrini sorarız, onlardan destek alırız. Anlatabiliyor muyum? Bir takım oyuncusu gibi onları da hem ortaya çıkardığımız şeye de dahil ederiz arkadaşlar. Böyle bir yardım almak, onların fikirlerini almak ve ortaya bir şeyler, ortak bir şekilde ortaya bir şeyler çıkarma durumudur. Bakalım tılsım üçlüsü.
Evet. Şimdi bu ortaklıklı işlerle ilgili ortaya o şeyi çıkarırken arkadaşlar zaman zaman bu kişilerle bir fikir çatışması ve mücadelesi içerisinde olabilirsiniz. Yani örnek veriyorum, patron size bir grup çalışması verdi, bir proje verdi. Ondan sonra bu kişiler arasında evet hepsi parlak beyinler, neyse artık sadece bir örnek veriyorum arkadaşlar. Biri diyor ki hayır de benim dediğim olacak. Biri diyor ki hayır benim dediğim daha mantıklı. Fikirlerin böyle aralarında çatıştığı ve çelişki, çelişki, çeliştiği ve ortaya aslında ortak bir şeyler çıkarmaya çalıştığınız bir durum söz konusu olabilir. Kimileriniz için örnek veriyorum. Biriyle işte bir arkadaşınızla ortak berber dükkanınız var mesela. O işi geliştirmek için neler yapmalıyızla ilgili de ortağınızla birlikte fikir çatışması ve mücadelesi yaşayabilirsiniz. Hangi, ikiniz de aslında o iş için o fikrin daha iyi olduğunu düşündüğü için. Üçüncü kartımız arkadaşlar İmparator kartı. İmparator kartı da organizasyon ve mantığı ve liderliği bize anlatır ve disiplini bize anlatan bir karttır. Şimdi bakalım. İmparator için. İmparator için. İmparator için. Evet. Şimdi arkadaşlar bir konuyla ilgili özellikle önümüzdeki günlerde daha kontrolcü, daha olayın liderliğini elinize alarak hareket etme yoluna gideceksiniz. Direksiyonun sahibi siz olmak isteyeceksiniz. Ve bu direksiyonun sahibinin siz olmanızla birlikte, yani bu durumla ilgili kontrolü elinize almanızla birlikte, belki bu zamana kadar iş kontrolden çıkmış olabilir, çığırından çıkmış olabilir. Bu konuyla ilgili güzel gelişmeler, iyileşmeler ve pozitif dönüşler almanız söz konusu. Ama önemli olan burada kontrolcü olmanız, organizasyon sahibi olmanız ve liderliği konuyla ilgili ele almanız sevgili aslan burçları. Genellikle aslan burçlarının zaten tabiatı bu şekildedir. Sıradaki kartımız birlik kartı. Birlik kartını daha çok e, geleneksel ve göreneksel e, bakış açısı olarak yorumlayabiliriz. E, bunun e, aziz kartı olarak yorumlayabiliriz, çevirebiliriz arkadaşlar. E, bu dönemde özellikle akıl hocası dediğimiz kişilerden bir konuyla ilgili fikir alma yoluna gidebiliriz. Bunların yol göstericiliğine, rehberliğine ihtiyaç duyabiliriz sevgili aslan burçları. Bakalım.
Şimdi bu dönem arkadaşlar özellikle şöyle söyleyebilirim. Savunduğunuz bir takım durumlar var, bir takım argümanlar var, tamam mı? Fikirler var. Ve bu fikirlerle ilgili ayakta kalabilmek adına sence ne yapmalıyımla ilgili bazı dediğim gibi sözüne güvendiğiniz, tecrübesine güvendiğiniz kişilerden destek alabilirsiniz. Mesela yine iş yerinden örnek vereyim. Ee, iş çevrenizde iş arkadaşlarınız, işte rakiplerinize karşı fikrinizi yine savunuyorsunuz. Mesela bakın yukarıdaki olay gibi. Ama patron diyor ki evet Aslan Burcu burada sen haklısın. Ya da Aslan Burcu burada böyle davransan daha iyi olabilir gibi böyle bir fikir danışması, bir fikir alışverişi, bu savunduğunuz fikrinde desteğini almak gibi bir durum yaşayabilirsiniz sevgili Aslan Burcu. Aradığınız bu desteği açıkçası bulabilirsiniz. Sıradaki kartımız su altılısı kartı arkadaşlar. Su altılısı kartı geçmiş ya da çocukluk anılarımızı bize anlatan bir karttır. Eğer aşk açısından vesaireden ele alacak olursak, iki kişi arasındaki bağlantıdan da alacak olursak aramızda bir ruh eşi durumu söz konusu olan kişilerin hayatımıza tekrar gündeme gelmesidir. Ee, geçmiş hakkında hayaller kurmak, kimi zaman küs olduğumuz insanların insanlarla barışmak ya da geçmişimizdeki bazı insanların tekrar hayatımıza girmesi manasına gelir arkadaşlar. Bakalım. Su altılısı. Aa. Su altılısı. Su altılısı. Evet. Şimdi önümüzdeki günlerde arkadaşlar mesela çocukluk arkadaşınız aniden çat sizi arayabilir. Diyebilir ki böyle bir iş var, bunu yapmaya ne dersin? Ya da gel bir yerde oturup konuşalım, bir şeyler içelim mi? Ya da küs olduğunuz bir kişi mesela bir şeyleri bahane ederek tekrar sizle konuşmak, bir araya gelmek adına böyle ufak ve somut adımlar atabilir arkadaşlar önümüzdeki günlerde ve tekrar hayatınıza girmek isteyebilir, tekrar hayatınızda olmak isteyebilir, barışmak isteyebilir. Böyle bir adımla karşılaşabilirsiniz. Sıradaki kartımız toprak, yani tılsım kraliçesi kartı. Bu da şöyle söyleyebilirim. Etrafınıza karşı daha duyarlı olacağınız, etrafınızdaki kişilere daha böyle nasıl söyleyebilirim, anlayış göstereceğiniz, onlara adeta anaç bir şekilde yaklaşacağınız, zaman ayıracağınız, belki de yardım elinizi uzatacağınız bir dönem söz konusu olabilir sevgili aslan burçları. Bakalım. Şimdi bazılarınız için kartlar tek başına anlam ifade edebildiği gibi bazılarınız açıklama kartıyla çıkan enerjileri de yaşayabilir. Ama en temelindeki enerji e, zaten bellidir. Toprak kraliçesi ise toprak kraliçesi.
Şimdi arkadaşlar önümüzdeki günlerde şöyle söyleyebilirim. Küçük bir kısmınız e, tılsım enerjisi olan, toprak grubundan olan dişil bir enerjiyle ilgili iyi ve güzele ve harekete doğru gelişmeler yaşayabilir. Kader çarkı kartı. Tamam mı? Duran bir ilişkiniz, duran bir durum varsa, örnek vereyim, alınması gereken bir karar varsa bu toprak grubundan dişil enerjiyle ilgili, bununla ilgili bir harekete geçmek, bununla ilgili olayların gelişmesi ve ilerlemesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Büyük bir çoğunluğunuz ise arkadaşlar hayatınızı toprak kraliçesi enerjisine kavuşturacak bir takım adımlar ve gelişmelerle karşılaşabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Bu ne demek? Hayatınızı güvence altına alabileceğiniz bir iş. E, ilişkide eğer güvence arıyorsanız bununla ilgili gelişme. Anlatabiliyor muyum? Ayakları yere sağlam basan e, ve gücü ve şefkati vesaire içinizde hissettiğiniz bir ilişkiyle ilgili, hissetmek istediğiniz bir ilişkiyle ilgili olumluya giden gelişmeler ve değişimler, dönüşümler yaşayabilirsiniz sevgili aslan burçları. Son sıraya bakacak olursak arkadaşlar, ilk kartımız Toprak Yedilisi kartı. Toprak Yedilisi kartı, şimdi bir, bir konuyla ilgili iyi ekilmiş tohumlarınız var. Ve bununla ilgili e, bir duraklama dönemi yaşayabilirsiniz. Ve bu bekleyiş zaman zaman sizde bir endişeye sebep olabilir. Eyvah, ektiğim tohumlar karşılığını acaba vermeyecek mi? Zorlu bir süreç olabilir bu bekleyiş süreci. Belki hali hazırda birçoğunuz bu süreçten geçiyor olabilirsiniz sevgili aslan burçları. Bir konuyla ilgili verdiğiniz emeklerin karşılığını bekleme enerjisi. Bakalım. Ups, ama açık fırlamadığı için almıyoruz. Tılsım yedilisi. Bakın bu kart e, az önce çıktı. Şu şekilde çıktı. Ben kaldırırken görmüştüm bu kart olduğunu ama açık çıkmadığı için almamıştım arkadaşlar. Yine ısrarla bu sefer açık olarak geldi. Tılsım yedilisi ve yıldız kartı arkadaşlar. Bu beklediğiniz, e, zamanında emek verdiğini düşündüğünüz konu her neyle ilgiliyse arkadaşlar birçoğunuz için maddi bir durumla ilgili olabilir. Bu konuyla ilgili iyileşmek, güzel haberler almak, hediyeler almak, e, anlatabiliyor muyum? Rotanızı bulmak, yani güzel ve pozitife doğru gelişmeler yaşamanız söz konusu arkadaşlar. İyileşmekse iyileşmek, rotanızı bulmaksa bulmak, e, pozitif güzel haberler almaksa almak. Ama bu bekleyiş süreci dediğim gibi ilk başta gereksiz sizde bir endişeye sebep oluyor olabilir halihazırda şu anda. Ama bununla ilgili yıldız kartı eşliğinde güzel gelişmeler var gibi gözüküyor sevgili aslan burçları. Sondan bir önceki kartımız yine ateş beşlisi kartı arkadaşlar. Yani nedir? Birbirine rakip hedeflerdir. Can sıkıcı detaylardır, zaman zaman çelişkilerdir. Ve hatta bu kendi kafamızda yaşayabileceğimiz gibi başkalarıyla da yaşadığımız çelişkiler ya da anlaşmazlıklar olabilir. Bakalım buna.
Ateş beşlisi. Ateş beşlisi. Ateş beşlisi. Şimdi bir teklifle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde somut bir teklif. Küçük bir teklif ama gerçekten somut ve gelecek vaat edecek güzel bir başlangıç teklifi ya da bir adımla karşılaşabilirsiniz. Bir haber alabilirsiniz ve bunu değerlendirip değerlendirmemek konusunda kafanızda bir takım çelişkiler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bir kısmınızda böyle bir teklifi bir şekilde bir konuyla ilgili karşı taraftaki bir kişiye götürüp götürmemek konusunda da çelişkiler yaşayabilirsiniz. Yani zaman zaman bazı durumlarda edilgen, bazı durumlarda etken olma durumumuz söz konusu olabilir sevgili aslan burçları. Dediğim gibi ama somut bir teklif, bununla ilgili yaşanan kafa karışıklığı ve çatışmalar durumu söz konusu gözüküyor. Son kartımız arkadaşlar su sekizlisi kartı. Bu da ilerleme arzusunu bize anlatan bir karttır. Ee, daha anlamlı arayışlar içerisinde olduğumuz ve bulunduğumuz ortam ya da ilişkinin bizi duygusal manada tatmin etmediği için onlardan uzaklaşma kararı aldığımız kartlardır. Ve ruhsal ve duygusal manada da bu yol bizi büyümeye doğru ilerletir. Buna da bakalım ve açılımımızı kapatalım sevgili aslan burçları. Bakayım neyden uzaklaşma durumu söz konusu olabilir. Kupa sekiz. Kupa sekiz. Şimdi arkadaşlar, sanki bir konuyla ilgili şöyle söyleyebilirim. İçinizde, e, içinizi rahat ettirmeyecek bir enerji var, tamam mı? Bu enerji bir şekilde göründüğü gibi olmadığını düşünüyorsunuz. Samimi olmadığını düşünüyorsunuz. Ya da örnek veriyorum, bu partnerlik ilişkisi ise karşınızdaki kişi duygularını gizliyor olabilir. Mesela örnek veriyorum, farklı bir e, pozisyon takınıyor olabilir, görüntü sergiliyor olabilir, bir şey hissetmiyor gibi davranıyor olabilir vesaire vesaire. Bu kişilere ya da enerjiye karşı güvenemediğiniz, tam olarak ne olduğunu bilemediğiniz şeylere karşı kendinizi daha güvenli bir arayış bulma arzusuyla arkadaşlar uzaklaştırma ihtiyacı duyabilirsiniz. Çok küçük bir kısmınız ise arkadaşlar kendi bir kişiye karşı duyduğu kendi duygularından da kaçmak, bunları inkar etmek gibi bir pozisyonda alabilir. Yine aynı şekilde daha mutlu ve huzurlu olacağını düşünmesi sebebiyle. Anlatabiliyor muyum? Tekrar ediyorum. Büyük bir çoğunluğunuz samimi olmadığını düşündüğünüz ya da size karşı bir şeyler hissetmeyen, iyi niyetleri olmadığını düşündüğünüz ya da bir şey, güzel şeyler hissetmediğini düşündüğünüz. Mesela örnek veriyorum, partnerden uzaklaşma kararı alabilirsiniz.
Küçük bir kısmınızda arkadaşlar birine karşı olan kendi duygularınızdan kaçabilirsiniz. Örnek veriyorum, siz aslında bir şeyler hissediyorsunuzdur ama siz kendi gerçekliğinizden kaçıyor olabilirsiniz önümüzdeki günlerde daha mutlu ve huzurlu olacağınızı düşündüğünüz için. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.